Fransa'da Paris'ten Amerika Birleşik Devletleri'ne uçmak üzere olan bir pilot alkollü olduğu için iki bin beş yüz dolar para cezasına ve altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıntılar birazdan Kaptan Baha'da.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz hafta içerisinde bir haber yayınlandı. Bir pilot Amerika Birleşik Devletleri'ne Charles de Gaulle Havaalanı'ndan, Paris'ten uçmak üzereyken alkollü olarak yakalanıyor ve bunun sonucunda iki bin beş yüz dolar para cezasına ve altı ay hapis cezasına çarptırılıyor. Gerek yabancı basında gerekse de Türk basınında, yabancı basından bu haberler Türk basınında yer aldığı için aslında bir takım bilgiler yanlıştı bu konuda. Çünkü United Hava Yolları'nın bir pilotu olduğu söyleniyordu ve United Hava Yolları'nın da bir uçağının Charles de Gaulle'den, Paris'ten Dallas, Texas'a uçacağı söyleniyordu bu haberlerde. Burada işte Kaptan Baha'yı takip etmenin yararları ortaya çıkıyor. Çünkü aslında bu doğru değil. Neden diyecek olursanız, Amerika'da bu her zaman için özellikle Amerika dışından gelen insanlar tarafından çok fazla yapılan bir hatadır. Dallas şehri ile Washington D C Dulles havaalanı arasındaki fark bazen kaçırılır. Dulles eski bir Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, onun adının verildiği bir havaalanı, Washington Dulles Havaalanı. Dallas, Texas'ta işte J R'ıyla, petrolüyle meşhur, e, bildiğimiz Dallas, hatta dizisiyle meşhur. O nedenle bu haberdeki bu unsur doğru değildi. Yani bu uçak aslında Dallas'a gitmeyecekti. Washington D C'deki Dulles havaalanına gidecekti. Doğrusunu ben zaten paylaştım sizlerle, gerek Instagram'dan gerekse de Twitter üzerinden. Bu haberle ilgili aslında ele almak istediğim konu pilotların alkolle olan mücadelesi. Pilotlar belli şeylerle ünlüdür, değil mi? İşte deli gibi içki içerler, bütün hosteslerle yatarlar, başka çok hızlı araba kullanırlar, çok fa-, e, zenginlerdir vesaire vesaire türünden. Ama aslında özellikle de Denzel Washington'ın filmini izledikten sonra da ne yazık ki bu konudaki düşüncelerinizi değiştirmek hiç de mümkün olmayacaktı. Pilotların aslında alkolle sorunu var. Gerçekten de var. Çünkü ge-, gerçekten de zor bir meslek bu. Ve mesleğin inişli çıkışlı yıllarından giderken insanlar bir takım bazı konularda zorluklar çekebiliyorlar. Örneğin, e, işlerini kaybeden pilotlar ileride ailede sorunlar yaşayabiliyorlar. Bu nedenle çok fazla miktarda boşanan pilotlar var.
Bu boşanmanın sonucunda gelen mali külfetin altından kalkamayan pilotlar var. Bunun sonucunda da içkiye ve hatta ve hatta zaman zaman uyuşturucuda teselli bulan bir takım insanlar olabiliyorlar. Tıpkı normal hayatta başta, başka meslekten olan insanların da bu tür yanlış yollara gitmeleri gibi. Şimdi pilotlar hiç mi içki içmemeli diye soracak olursanız tabii ki belli bir sorumluluk düzeyinde içmeleri gerekiyor. Ben mesela yolda olduğum zaman mümkün olduğu kadar içki içmiyorum. Çünkü zaten havada vücudunuz büyük bir susuzlukla karşı karşıya. Zaten bayağı bir yorgun oluyorsunuz. İçki sizin bu yorgunluğunuzu almak yerine susuzluğunuza biraz daha, vücudunuzun su eksikliğine biraz daha katkıda bulunuyor. Bir de tabii ki olayın riski var. Gittiğiniz her meydanda alkol muayenesine tutulma ihtimaliniz var ve yıllarımı verdiğim bir kariyere ve <laughs> bayağı bir zaman ve para harcadığım bu kariyere de e, ihanet etmek benim için son derece yapılacak aptalca bir şey olur diye düşünüyorum. Ama bazıları bu konuda ne yazık ki doğru düzgün düşünemiyorlar, kontrolü kaybediyorlar ve bunun sonucunda da kariyerlerini sonlandırmaktan öteye götürecek kadar kötü durumda kendilerini bulabiliyorlar. Peki bunun çaresi ne? Aslında bunun çaresi yıllar önce bulunmuş durumda. Şimdi her şeyden evvel merak ettiğiniz bir konu var. Bu pilotlar ne olacaklar diye. Şunu da düzeltelim. Bu pilot Washington D C'de, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bu cezayı almıyor. iki bin beş yüz dolar para cezasını ve altı ay hapis cezasını Fransız mahkemesi veriyor. Uçuşa gitmeden evvel tutuklanmış olsa da özellikle havayolunun, Amerika Birleşik Devletleri'nde havayolu e, sendikaları bayağı güçlüdür. Sendikadan gönüllü olarak giden diğer pilotlar bu pilotu en azından hapisten çıkarmanın bir şekilde yolunu arıyordur mutlaka. Onun dışında bu pilot daha sonradan evine götürülür. E, yolculuk, yolcu tabii ki taşıyamaz. Onun yerine yedek bir pilot başka bir yerden getirilir veya uçuş iptal edilir. Daha sonradan o hem uçağın hem de yolcuların ne olacağına havayolu kendisi karar verir. Peki pilota ne olacak derseniz, pilotun asıl yapılması gereken şey bu noktada mümkün olduğu kadar Amerika Birleşik Devletleri'ne geri döndürülmesi olacaktır. Çünkü gerçekten de evine gidip o adamın durumunu bir gözden geçirmesi gerekir. Peki Amerika Birleşik Devletleri'ne dönmeden bu hapis cezası gerçekleşebilir mi diye soracak olursanız, büyük bir olasılıkla o pilot olay gerçekleştikten belli bir süre sonra mutlaka geri evine dönebilmiştir. Bu durumda yapılması gereken şey bu pilotun cezasını bir şekilde indirmek veya ortadan kaldırmak değil, bu pilotun cezasını çekmesinin başka yollarını denemek lazım. Dolayısıyla Amerika ile Fransa arasındaki suçluların değişimi anlaşması sonucunda bu pilot A B D tarafından bir ceza alır. Tabii A B D'deki havacılık otoriteleri de bunun peşini bırakmayacaktır.
Her zaman için olan bir olay var. Eğer siz alkollü olarak uçağa binmek, uçağı kullanmaya teşebbüs ediyorsanız ve bu durumda yakalanıyorsanız mutlaka ve mutlaka her şeyden evvel suçlu olup olmadığınız belirlenmeden önce lisansınız elinizden alınır. Eğer bu konuda bir şüphe varsa ve pozitif çıktıysanız. Eğer bir gün bir yolculuktaysanız diyelim ve bir pilot hakkında ya bu adam da çok içti filan, baksana adamın burnu kıpkırmızı filan türünden bir ithamda bulunursanız bu uçuş gerçekleşmez. Bu pilotu gördüğünüz zaman, bu ithamda da bulunduğunuz zaman yapılması ilk gereken şey o pilotun alkol testinden, muayenesinden geçirilmesi demektir. Peki bu durumda bu pilot hayatını nasıl bundan sonra devam edecek diye soracak olursanız belki bir erken emeklilik olayı söz konusu olabilir. Ceza olarak lisansı elinden alınır ama Amerika Birleşik Devletleri'nde bile eğer uçuşa alkollü olarak gitmeye teşebbüs eden bir pilot varsa ve bu konuda da son dakikada kokpite kadar girip bütün aşamaları geçtikten sonra hala uçağı uçurmaya niyeti olarak yakalandıysa o zaman onun da hapis cezaları var. Peki pilotlar bu durumda ne yapacaklar? Pilotların bu durumda yapabilecekleri çok fazla bir şey yok çünkü dediğim gibi kariyerlerini bitiriyorlar. Hatta ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde araba kullanırken eğer alkollü olarak yakalansanız onun bile havacılık dairesine, F A A'ye bildirilme zorunluluğu var. Bildirilmediği takdirde sorun daha da büyüyor. Bildirdiğiniz takdirde de en azından lisansınız belli bir süre askıya alınıyor. Ve bunun arkasından aslında benim çok da takdir ettiğim ve bir sürü arkadaşımın da hayatını, hem kariyerini hem de hayatını kurtaran bir program var. Bunun adı H I M S, H I M S. İsterseniz Google'dan bakabilirsiniz nasıl bir program olduğuna dair. Eğer sizin alkol sorununuz varsa siz havacılık sendikasına gidip benim böyle bir sorunum var dediğiniz andan itibaren sizin çalıştığınız şirkete sorununuzun ne olduğunu anlatmadan sizi uçuştan çekerler ve size gönüllü pilotlar destek sağlarlar. Nasıl mı? Her şeyden evvel bir alkol veya işte uyuşturucu bağımlısı programına sokarlar sizi ki her şeyden evvel bu bağımlılığınızdan kurtulmanız için. Bunun dışında gönüllü pilotlar size mentorluk yaparlar. Sizin peşinizi bırakmazlar. Sizin tekrardan o kötü yollara düşmenizi engellemek için sürekli olarak hayatınızda yer alırlar. Ailenize destek olurlar hatta. Bu tamamıyla gönüllülük usulüyle yapılan bir şey. Ve bunun sonucunda da belli bir sürenin sonunda Siz bu programdan mezun olduğunuz zaman tamamıyla hiç alkolü kullanmayan, alkol sorunu ortadan kalkmış ve siz tekrardan işinize geriye dönebilecek bir pilot olarak tekrar kariyerinize devam edersiniz. Şimdi bir anda düşünün, elinizdeki kariyeri bir anda uçup gidip bırakmak mı daha kötü, yoksa altı ay veya bilemediniz bir sene kadar H I M S programına katılıp bunun sonucunda hem sorunlarınızı çözmek hem de tekrardan kariyerinize geri dönmek mi daha kötü? Tabii ki iki daha kötü. İşte bu nedenle bütün benim bu zamana kadar çalıştığım Amerika'daki bütün hava yollarında ve onların bağlı olduğu sendikalarda, ALPA'da, hava yollarının kendi sendikalarında veya işte Teamsters'da benim üyesi olduğum sendika olan Teamsters'da böyle bir program söz konusu. İnsanlara gerçekten de yardımcı olacak ve tamamıyla gönüllü bir usule bağlı olan, bütün maliyetleri de sendika tarafından karşılanan bir program var. Dolayısıyla bu Paris'te yakalanan pilotun aslında o duruma gitmeden evvel mutlaka ve mutlaka o programa sokulması gerekirdi. Bunda da önemli olan işte onunla beraber uçan, onu birazcık da olsa tanıyan diğer pilotların, diğer kabin ekiplerinin onu bir şekilde bu programa sokması, onu bu, bu konuya teşvik etmesi çok önemli bir şey olurdu. Dolayısıyla bu aslında pilotların birbirlerine destek olması, kabin ekibinin pilota, pilotun kabin ekibine destek olması gereken konulardan bir tanesi. Hem yaşamlarında hem de aynı zamanda kariyerlerinde. Güzel bir program, gerçekten de insanların kariyerlerini ve hayatlarını kurtarmış olan ve tamamıyla bedava, tamamıyla maliyeti hem sendikalar hem de havayolları tarafından karşılanan bir program bu. Tıpkı Türkiye'de TALPA'nın yapmış olduğu Pilot to Pilot türünden program gibi pilotlara bu konuda destek olacak bir program gibi bir program. Bugün sizlere alkol ve zararları ve bunun sonucunda pilotların nelerle karşılaştığı konusunda bilgi vermeye çalıştım. Bambaşka Kaptan Baha yayınında görüşmek üzere. Mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.